Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Çöp kamyonu saatinde çıkmışım yine. Dün yine bahsettiğim pastaneye gidememiş olduk. Galiba cumaya kaldı. Tek başıma da gitmek istemiyorum. Lokal birinin çenesi gerekiyor çünkü. O insanlara böyle azıcık yağ yapacak. Ee, hani gerekirse hani biziz sizin yerinize geçmesi gereken diyebilecek. Tipime, yani bana tipime bakıp ya biz şimdi düşünmüyoruz öyle bir şey yapmak deseler ben tamam öyleyse teşekkür ederim deyip giderim. Sercan aksine büyük ihtimalle ikna eder insanları. <laughs> Sattırır bizi oraya. Neyse. Dün sonunda labda birazcık temizlik yapabildik. En azından Ahmet'in çalıştığı masanın altını temizledim. Belki bir sonraki fırsatta da üstünü temizliyor olurum. Çünkü üst tarafta boyalar falan var. O boyaların durduğu kutu beni çıldırtıyor. <laughs> Eldivensiz içinden bir şey alamıyorsun. Ee, onun dışında dünün öne çıkanlarında içine yeni dahil olduğum Hello Fresh durumu var. Saat aralığını seçebiliyorsun demelerine rağmen sabah dokuz ile akşam altı arasında görünüyordu. Tabii ki hani bulunduğumuz ülkenin şartlarında herhangi bir saat aralığını belirlemek için belki de kargoya inanılmaz para vermen gerekiyor. Neyse bir şekilde olur herhalde diye düşünüyordum. İşte kutuların içinde soğuk tutulması gereken şeylere özen gösteriyorlar vesaire diye. Yani sabahtan ben işteyken gelirse maksimum e, iki buçuk üç saat falan bekliyor olacaktık. Kulağa hoş gelmiyor tabii ki ama her neyse tesadüfen çıktım. Yolda gelirken eve doğru bir mail geldi. İşte kargo şirketi şey ya, göndermiş. Teslimat saat aralıklarını. Ee, hani tam aralığın içindeydim ama ondan sonra altında link vardı takip etmek için. Linke bir girdim, teslim edildi diyor orada. Ondan sonra tabii ki yani zaten neyse ki çok uzak değil ev. Koşa koşa gittim. Apartmanda buldum. İçinden her şeyi çıkardığımda hala soğuktular. Buzlar daha erimemişti. Ee, soğuk tutma bohçası bayağı güzel görünüyor. Ee, kağıt olarak da geri dönüşüme girebiliyormuş. Çok hoş görünüyordu içini. Kendisini bir kağıt geri dönüşüm torbası ilan ettim. Dolana kadar onu kullanacağım. Onun dışında ilk yemeğimi yaptım. Bayağı güzeldi. Zaten herhangi bir yemeğin içinde lime kullanmak için can atıyordum. Kendi kafama göre değil de biri bana doğru oranlarda doğru malzemeyi, doğru sosu versin diye işte.
Öyle güzel oldu. Hem de iki kişilik gönderdikleri için. E, hatta yani ben kendime kadar aldığım kısmını görece az da almışım. Geri kalanını bugün ısıtırım diye bir tabağa bir koydum. Tepeleme bir şey çıktı. E, belki fazla. Belki hem öğlen birazcık atıştırırım üzerinden hem de akşam yerim. <laughs> İki buçuk günlük yemek. Böyle geri kalanlarını da sıraya koydum. Bir tanesinin içinde mantar var. Her ne kadar dışarıda tutun diyorsa da evin iç ısısına ve nemine güvenmediğim için ee, önce mantarlı olanı yapacağım. Normalde üç numaralı tarifte o. Ee, ama önce onu yaparım, aradan çıkarım diyorum. Geri kalan yemeğin malzemeleri birazcık daha dayanıklı. Onları tutarım kenarda daha birkaç gün. Böyle emlakla ilgili hiçbir gelişmenin olmaması beni çok üzüyor açıkçası ama bakacağım bugün belki birazcık baskı telefon konuşması yapabilirim. Hani ne yapıyoruz, ne ediyoruz gibi. Öyle. İşe gidiyorum ben o zaman. Görüşürüz yarın.